Bubbleworks, bir podcast üretimi.
Beko soruyorum. Prime Talisca mı yoksa düz Icardi mi?
Prime Talisca tabii ki de.
Prime Talisca.
Yıkanmış Icardi de bu arada.
Taraftarı tarafından baltalanılan Beşiktaş mı? U E F A'ya giden Galatasaray mı? Cevabın?
Beşiktaş.
Tamam. Belediye başkanı olan mı yoksa en çok mı?
<laughs> Nasıl bir soru oğlum o?
Güç kıyaslaması yapıyoruz.
Yayınlayamayız. Yayınlayamayız bu soruyu. <laughs>
Tamam, cevap olarak kabul ediyorum. Al bakayım bir tane kart. Bu kart senin. Kodes'e gir kartı. Başlangıç noktasından geçme, yirmi M alma. Tebrik ediyorum. Çok hızlı Kodes'e girdin.
Bunu kayda koymayacağım. Bana haberin olsun yani.
Tam, tam, tam kayda başladım, söylemlere bak ya.
<laughs> Evet sevgili arkadaşlar, Vestel Manisa sponsorluğundaki Pandora'nın kutusuna hoş geldiniz. Ben Vestel. Ya bu YouTuber'lar sürekli aynı girişi yapmaktan sıkılmıyorlar mı? Ben de yani çok orijinal girişler yaptığımdan değil. Beko bunu sana söylüyorum bu arada. Yani gözlerinin içine bakıyorum. Cevap ver be adam. Ben de sürekli aynı açılışı yapmaktan sıkılıyorum. Benimkiler de çok orijinal olduğundan değil de işte burada sıkıntımı dile getiriyorum bir şekilde. Evet efendim, neyse işte bir şekilde sağ ayakta giriş yaptık kayda. Bugünkü konumuz güç. Güç derken arabalardaki Newton metre tork olarak düşünmeyin. Neyse konuşacağız zaten şimdi, şu intro bir geçsin de.
Fly me to the moon. Let me play among the stars.
Hayatımızın her günü belirli başlı güç sistemlerine dahil oluyoruz. Bazı güç alanlarından geçiyoruz. Bazıları hayatımıza yön veriyor. Bazıları anlık olarak hareketlerimizi kısıtlıyor. Bazılarının gücünü kendimize katıyoruz. Bunları hiç fark ediyor musunuz? Mesela okula ya da işe gitmek için otobüse bindiğimizde otobüsün içinde evdeki gibi rahat davranamıyoruz. Bazen biraz daha rahat olmak istiyoruz belki, fakat bir güç hareketlerimizi kısıtlıyor. Bizi belirli şekillerde davranmaya zorluyor. Ya da okulda ya da iş yerinde de aynı şekilde zaten. Güç genelde üzerinde konuşmaktan rahatsız olduğumuz bir konu mesela. Neden? Çünkü çoğu zaman güç bizde olmadığı için güçsüzlüğümüzü hatırlatıyor belki ya da güç bizdeyse de güç hakkında konuşmak daha tehlikeli, zira hedef haline gelebiliyoruz. Nitekim ne derler bilirsiniz, gücün kendisinde olduğunu söyleyen hiç kimse gerçek gücün sahibi değildir ya da daha orijinal bir söylem olarak kral olduğunu söylemek zorunda kalan hiç kimse gerçekten kral değildir. Bu söylemde kral bir güç nesnesi tabii ki, esas güç kraliyetin ta kendisi. Başka bir sebep de ideal demokraside gücün tüm topluma eşit olarak bölünmüş olduğuna inanmamız. Yani ideal toplum anlayışında hiç kimse başka bir bireyden daha güçlü değil. Ve fakat gerçek dünyada tabii ki durumun böyle olmayışı da canımızı sıkıyor. Maaşını benim vergilerimle alıyorsun cümlesinin motivasyonu da bu zaten. Fakat bu gücün topluma eşit olarak dağıtılmış olması fikrinin pratikte karşılığı yok. Hele ki Türkiye'de hiçbir karşılığı yok. Türkiye'de durumlar çok daha aleni. Çünkü günümüz Türkiye'sinde sermaye sahiplerinin çok büyük bir çoğunluğu okumamış cahil insanlar ya da kurnaz geri zekalılardan oluşuyor. Neden dersiniz buna? Size bunu düşünmek için zaman vermeden devam ediyorum.
Güçten bahsedildiğinde bir yandan da kafamızda kötücül karakterler canlanıyor. Esasında gücün iyilik ya da kötülükle bir alakası yok. Güç diye bir şey var ve sadece var. Ateşin var olması gibi, yani ısınmak için de kullanılabilir, yakmak için de kullanılabilir. Gücün bizim hayatımızdaki nesnel karşılığı oyunun kurallarını kimin koyacağıyla ilgili. Gücün nasıl çalıştığını anlamak önemli. Çünkü güçsüzlük dikkate alınmama ve hatta istismar edilme gibi yerlere çıkabiliyor. Ne yapalım? Biz de insanız. Doğamız böyle yani. En iyi ihtimalle güçsüze saygı duymuyoruz. Yani denesek saygı duyarız belki de saygı duymak için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Doğalında gelişen bir his değil yani bu bizim için. Gücün nereden geldiği ve nasıl elde edildiğini konuşmadan önce güç olgusunun farklı tanımlarına bir bakalım. Evrimsel olarak baktığımızda gücün en ilkel hali gücün kendisi, yani kas gücü. Yani power that comes from strength. Avcı toplayıcı olduğumuz dönem boyunca bu bu şekilde devam ediyor. İşte mesela Game of Thrones'ta gördüğümüz gibi fiziksel mücadelede hiç yenilmeyen Khal Drogo'nun kabile lideri olması gibi. Kim en güçlüyse onun sözünün geçtiği bir devran. Fakat evrimimizin getirdiği bilişsel kapasiteyle birlikte sivil yaşam kök salmaya başladığında güç el değiştiriyor. Tarım devrimiyle birlikte güç, toprak, su gibi doğal kaynaklara erişimi daha fazla olanlarda birikmeye başlıyor. Yani biraz köşe kapmaca gibi. Orta Çağ'a geldiğimizde tarım devriminde yeterli birikime sahip olanlar birikimini arttırmak ve korumak için kalelere sahip olmaya başladılar ve birikimlerini diğerleriyle iş karşılığı paylaşmaya başladılar. Toprak ağları oluşmaya başladı yani. Yani bu Avrupa'ya gezmeye gittiğimizde her tarafta bir sürü kaleler, şatolar var ya. Eskiden her biri bir derebeye aitti. Bu bey de o topraklarda gücü elinde bulunduran zattı. Zaten dünyanın hala çok büyük olduğu bir dönem. Ya o topraklarda bu beye eyvallah ediyordunuz ya da beğenmediyseniz bay bay. Bunun orta çağdaki bir sonraki aşaması krallıklar. Krallıklarda güç artık işlenmeye gerek duymadan sadece doğru zamanda doğru insanın evladı olmakla el değiştirmeye başladı. Birey olarak gösterdiğiniz mücadelenin pek bir anlamı yoktu o zaman. Aynı kanı taşıyorsanız tebrikler, güce sahipsiniz. Endüstri devrimiyle birlikte güç kan bağından alınıp yine doğru köşeyi doğru zamanda kapanlara verildi. Fakat bu kez doğru zamanda doğru yerde olmak yetersiz kaldı. Doğru zamanda doğru yerde olup fırsatı da doğru kullanmak gerekliydi. Sanayileşmeyle birlikte birim zamanda en büyük üretimi yapıp bu üretimi en büyük pazara yetiştirenler güce sahip olmaya başladılar. Demokratik devrimle birlikte güç yeleklerini oluşturduk insanlık olarak. Yani güç bu kez kişinin kendisine ait değildi. İnsanların çoğu bu yeleği kim giysin istiyorsa bir müddet o kişi o yeleğin getirdiği güce sahip oluyordu. Hala da öyle yani teoride. Fakat pratikte oy mühendisliği artık demokrasiye biraz ket vurmaya başladı. İşte Facebook reklamlarını kullanan Cambridge Analytica mevzusuna hakimsinizdir. Amerika'da Trump'ın başkan olmasında büyük etkisi olmuştu. Küreselleşme ve teknolojinin ilerlemesiyle birlikte de en iyi teknolojiye sahip olanlar, en çok bilgiye ve veriye sahip olanlar bunları doğru kullandığında gücün başına geldi.
Ve günümüzdeyiz. Farkındaysanız güce sahip olan insanlar güçlerini korumak ve arttırmak yönünde avantaja sahip oluyor. Yani büyük büyük dedesi toprak ağası olan birinin dedesi demokratik olarak da belediye başkanı rolünde güce sahip olabiliyor. Ya da sermayesini doğru kullanıp fabrika sahibi olabiliyor. Eğer vizyoner bir görüşe sahipse teknoloji yatırımı yapıyor falan filan, anladınız işte. Güce sahip olmak demek güce her daim sahip olmak anlamına gelmez. Dünya üzerinde dengeler her daim değişir. Güç de merkez değiştirebilir. O yüzden güç sahibi insanlar da güçlerini kucaklayıp zemin değiştirmek gibi hamleler yapabilirler. Oyunun kurallarına dahil şeyler bunlar. Ve fakat bahsettiğimiz ufak tarihçede biz en büyük güçleri konuştuk. Günlük hayatta daha farklı güç kanalları da var. Yine az önceki anlatıdan alıntılayacağım bazılarını. Fiziksel güç, bilgi ve fikirlerin gücü, sosyal güç yani insanları doğrudan ya da dolaylı etkileme gücü, ekonomik güç, hukuki güç yani güç yelekleri, teknolojiyi kullanabilme gücü. Bakın sahip olma demiyorum, kullanabilme. Çünkü artık teknolojinin de bir sahibi yok. Onu en iyi kullanabilen ileri gidebiliyor. Birbirinden farklı ama birbiriyle bir şekilde bağlantısı olan farklı güç havuzları oluştu artık günümüz dünyasında. Gücün mutlak tanımı diğerlerinin davranışlarını veya olayların seyrini yönlendirme veya etkileme kapasitesi ya da yeteneği. Yani günün sonunda güç diğerleriyle aranda kurduğun bir durum. Tek başına Mars'a gidip ben buranın kralıyım demenin bir manası yok. Temelde gücün üç kanunu var. Birincisi az önce bahsettiğim gibi statik bir şey değil. Sabit bir yerde ya da alanda durmuyor. Ya da bir defa sahip olunduğunda yan gel Osman hayatın boyunca güçlüsün demek değil. İkincisi az öncekine benzer ama daha derin bir felsefesi var. Güç akışkan bir mefhum ve tanımı da şekli de değişkenlik gösteriyor. Bazen gücü yönlendirmek ve yönetmek gerekiyor. Her ata binemeyeceğiniz gibi her güç sahip olunabilir bir güç değildir. Bazen o gücü doğru yere doğru şekilde aktarmanız gerekir ve doğru yere aktarmak da gücü yönetmenin bir şekli. Buna politika deniyor zaten. Üçüncüsü güç birleşmeye yönelik hareket eder. Aynı su gibi. Su damlacıkları nasıl birbiriyle temas ettiğinde birleşir. Güç de aynı şekilde daha büyük güç alanlarına çekilme eğilimi gösterir. O yüzden güçlü güçlenmeye devam eder, güçsüz güçsüzleşmeye devam eder. Bu kanunu yalnızca birinci ve ikinci kanun bozabilir. Zaten o yüzden tarih boyunca kimse tek ve mutlak güç haline gelip o şekilde kalamamıştır. Peki güçle nasıl haşır neşir olunur? Güç okuryazarlığından bahsedeceğim şimdi size. Sevgili arkadaşlar, önce gücü tanımanız gerekiyor. Gücü böyle uzaktan bile gördün mü diyeceksin ki aga bu güç tamam. Bunu ben biliyorum, tanıyorum. Tanıdığınız, bilmediğiniz bir şeye zaten sahip de olamazsınız. Çünkü güç hediye edilen bir şey de değil. Öyle olsaydı da kimse kimseye güç hediye etmezdi. Gücü küçük alanlarda tanımaya başlayın. Bunu kadınlar içgüdüsel olarak yapabiliyor sosyal zekaları sayesinde. Erkekler bu ufak tefek güç alanlarının farkında olmadığında sosyal hiyerarşide merdivenden yuvarlanır gibi düşmeye başlıyorlar. Bir de yanlarında onları doğru şekillendirebilen kadınlar yoksa çok üzgünüm, güçsüzlük daha da büyük güçsüzlüğü doğuruyor onlar için.
Küçük alanlarda, insanlar arası ilişkilerde, ufak cümlelerde, hatta cümle içi söylemlerde gücü tanımaya başladığınızda yavaş yavaş haritayı büyütebilirsiniz. Bu sefer sistemlerin gücünü görmeye çalışın. Çünkü güç her daim kontrollü sağlanan bir şey değil, fakat kontrolünü sağlamanız gereken bir şey. Bazen bir güce erişirsiniz ve sistem kendini çalıştırmaya devam eder. Sadece ara sıra çıkan sorunları düzeltmeniz yeterli olur. Bu sistemlerin kurucusu kim? Bu sistemlerin bu şekilde kalması kime ne miktarda ve nasıl güç sağlıyor? Bunu görmeye çalışın. Güçle tanışmak adına kullanılan bazı temel stratejiler var çok basit olarak düşündüğümüzde. Mesela doğrudan güç göstermek. Yani var olan bir güce karşı kendi gücünü ortaya koymak. Kimin gücü daha büyükse diğerinin gücünün bir kısmını kendine katıp hayatına devam ediyor. Diğeri de sıfırlanıyor. Başka bir opsiyon bir alandaki gücü boşaltıp kendi gücünü yerleştirmek. Distraction yani. Oyalıyorsun bir tanesini, gönderiyorsun. Tırnak içinde pazara göndermek yani. Üçüncü opsiyonsa güç sahibinin yanında yer almak. Köpek balığının yanında yüzüp artıklardan beslenmek yani. Bunun ayıbı yok arkadaşlar. Hepimiz hayatta kalmaya çalışıyoruz. Utanıp sıkılmayın böyle bir şey yaparsanız da. Gücü yazmak, yani gücü kullanmak aşamasında önce kullanabileceğiniz bir güce sahip olmalısınız tabii ki. Bu aşamada kullanabileceğiniz gücün illa başkaları üstünde olması şart değil. Kendi üzerinizde bir güce sahip olmak da geçerli sayılır. Önce kendi düşüncelerinizi organize etmek, başka insanların sesi olmak ve nihayetinde diğer insanları da organize etmeye açılır bu ikisinin kapısı. İşbirliği ve pazarlık mekanizmalarınızı güçlendirin. Bunu yapabilmek için güç dağılımlarını çok iyi çözmüş olmanız gerekiyor ki pazarlık yaparken ne verebileceğinizi ve ne alabileceğinizi iyi bilin. Anlaşmazlıkların dinamiklerini görün, tanıyın, bunları bilin. Bu iş tamamen pratik meselesi yani. Her gün bu alanları pratik edebileceğiniz senaryolar çıkar karşınıza. Şimdiye kadar etliye sütlüye karışmayayım dediğiniz her senaryo esasında gücü yönetebileceğiniz pratikler. Günlük hayatınızla başlayabilirsiniz. Ufak anlaşmazlıkları çözün, arabuluculuklar yapın. Yapamasanız da tanıklık edin. Gücün akışına ne kadar yakın tanık olursanız güce o kadar aşina olursunuz. Güce aşina olmazsanız bir gün hasbelkader güç kucağınıza düşerse ne yapacağınızı da bilemezsiniz. Elinizden uçar gider. Ve bunların çoğunu bir hedef için yapmayın. Gücü hedefleyerek elde edemezsiniz zaten. Zamanı geldiğinde hazır olabilmek için yapın. Hangi zamanın ya da mekanın doğru olduğunu bilmeden bir gün güçle karşılaşabilirsiniz çünkü. O size geldiği zaman onu kullanmayı öğrenmiş olmanız gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, bu hafta sonu bildiğiniz üzere yerel seçimler var. Yani birilerine güç yeleklerini takdim edeceğiz. Ben protesto amacıyla sandığa gitmeyeceğim. Şaka tabii ki, yok öyle bir şey. Öyle bir şey yapmayın siz de. Sakın. İradenizi ortaya koyacaksınız aslanlarım benim. Hadi bileğinize kuvvet. Haftaya yeni bölüm olmaz muhtemelen bu seçim mevzularından sebep. Kitap okuyuverin haftaya siz de.
Burada bir duyuru yapmak istiyorum. Dinleyicilerimden ikisini konuk olarak aldığım, aynı zamanda video kaydı olarak da çektiğimiz ve kaydettiğimiz bir podcast bölümü prodüksiyonuna hazırlanıyoruz. O yüzden dinleyicilerimden programa konuk olmak isteyenleri Pandora'nın Kutusu'nun Instagram adresinde D M kutusunda buluşmaya davet ediyorum. Katılımcıların her birine bir Ethereum Classic, yani kripto coin olan Ethereum Classic hediye ediyoruz. Tarihi ve saati henüz belli değil. Ne zaman yayınlanacağını bilmiyoruz. Ne zaman kaydına alınacağını da bilmiyoruz. Şu an henüz fikir aşamasında. Fakat detaylandıracağım bunu ileriki bölümlerde tekrar konuşuruz. Belki o zamana kadar Instagram üzerinden de bunun duyurusunu yaparım tekrar. Durum bu şekilde. Evet, güncel fiyatına bakıyorum. Ethereum Classic şu anda otuz iki dolar. otuz iki dolar daha zengin olmak ister misiniz? O zaman programa bekliyorum. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Hadi eyvallah.
I love you.
Bubbleworks, bir podcast üretimi.